Merhaba Sayın Onno Usta. Sıfır kilometrede aldığım Ford iki bin dört yılı üretimi bir dört T C I, T D C I düz vitesli aracımda halihazırda şöyle bir sorunum var. Özellikle dikkat ettim. beş ya da altı derecelik hava sıcaklıklarında kontağı açıp kızdırma bujilerini kullandığım halde, yani kontağı açıp beklediğim halde marşa basıyorum. Marş motoru çok kısa bir süre çalışıyor. Yani bir ya da iki tur dönüyor ve sanki elektrik kesilmiş gibi kendiliğinden duruyor. Birkaç kez üst üste bu şekilde olduktan sonra aracım çalışıyor. Enteresandır. Çok soğuk havalarda bu olay ya olmuyor ya da bir kez oluyor. Yaz mevsiminde herhangi bir sorun yaşamıyorum. üç ay kadar önce aküyü sıfır alıp değiştirdim ama sonuç değişmedi. Acaba marşa basılı olduğu müddetçe marş motorunun çalışması gerekmez mi? Herkes bir şey söylüyor. Marş motorunun kızdırma bujilerinin ve yakıt sisteminin sökülüp bakılması gerekir diyorlar. Servise gitmek istemiyorum. Son olarak size danışmak istedim. Saygılarımla. Levent Eymirli. Sayın Levent Eymirli. Kızdırma bujileri sorunlu olsa marş basar ancak motor çalışmaz. Yani motor marşla döner. Akü zayıf veya marş dinamosunda sorun varsa kış ortamında motor yağında soğuktan kalınlaşması ile marşa basarken e, motor sıkışmış gibi de döndürmeye devam edemez. Sizdeki sorun e, bazen e, marş dinamosu duruyor ise bu gerekli gücün dinamoda olmadığı veya dinamodan kesildiğinin işareti. Ya akü ana kablolarında, akü ve kutup başlarında gevşeklik, oksitlenme vardır ve aşırı güç ve amper gerektiğinde teması kesiyordur. Ya da marş dinamonuzda sorun vardır, otomatiğinde sorun vardır. Ee, zorlanma anında e, gerilimi e, aktaramıyordur, marş çeviremiyordur e, gibi ihtimaller var. Gerçi akü başlarından filan herhangi bir yerden kaçak veyahut da e, gerilimin kesilmesi gibi bir sorun olursa zaten aracın tüm elektriği de sıfıra iner. Gerçi iniyor mu inmiyor mu bu konuda bana bilgi vermemişsiniz de. Peki e, benim merak ettiğim başka bir konu var. Servise gitmek istemiyorsunuz. Peki, e peki servise gitmeseniz aracınızda var olan bu olumsuzluğun nasıl giderilebileceğini bana anlatır mısınız? İyi günler.